Aynen, yükselenim yay zaten. Mert'in bizim Tost Mert. Mert dosttur ya, tost değil. Onlar benim arkadaşlarım değil yani. Dostum da değil, tostum da değil. Onlar benim kardeşim arkadaşlar. O kadar mesaimiz var ya. Her gün beraberiz. Kaç? on, on bir senedir. Kanın dondu Oğcan Yılmaz. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Söyleyeyim dedim. Ama beni üzüyorsunuz bazen. Nereye gitti lan bu? Oğlum deli lan. Yürüyenlerden çakmak istiyor. Neredeyim, okuldayım. Azerbaycan'a selam buradan. Ben ekranı ekranı hiçbir şey göremiyorum. Abo ne yaptık? Genel anlamda üzüyorsunuz ya beni. Ne yaptık? Ne yaptık, ne yaptık, ne yaptık? Bilmiyorum. Ne yaptığınızı da bilmiyorum da genel anlamda bir üz- üzüntü mevcut yani içte, anladın mı? Acaba yine benim dengesizliğim mi? Sen de üzülmeye yer arıyorsun. Yaşım yirmi beş. O senin ruh halin. Üzgün değilim ya. İyiyim. İyi olacağım. Kilo verdim. on kilo verdim arkadaşlar. Toparlamam lazım. Bir de bayıl istersen Feriha. Üzüntüyü de bize bağladın, helal. Kanka her şeyin suçlusu sizsiniz. Tek suçumuz sevmekti.
Aga be.
Au. Şu an seksen bir kilo falanım. Eriyorum. Kilo da alamıyorum yani. Sen de artık bizi linçlemeye başladın. En sonunda Batu gibi kafayı kırıp fanlarımla ana avrat sövüşeceğim.
Rotmir quality ne demek? Büyüktür quality.
Kalite kanka. Quality.
O zaman he.
Kime eriyorsun?
Ben vücut olarak eriyorum. Çok zayıfladım. O delet Burak nerede? Burak bir yerlerdedir. Takılıyordur. Çitos ya. Güneş, rüzgar, yaz geldi hu. <laughs> Mert kanım dondu. Kanka bu Beren, Beren'e Beren diyorsun kanım dondu diyor.
Her şeye kanı mı dondu?
Kanka kanı donmuş. Anlatıyor işte derdini.
Peki hasta mı yoksa?
Kanı donmuş kanka. Hastalık.
Geçmiş olsun, inşallah ısınırsın.
<laughs> Mert bu harika akılları sen mi veriyorsun?
Yorum yapmıyorum. Bu çocuğu çok üzüyorsunuz ama. Biraz mutluluk yayın. Pozitif enerji.
<clears throat> Seni gördüm bilgide. Doğrudur, bilgideyim şu an. O da bizi üzüyor. Vallahi billahi bir şey yapmıyorum. Ben sizi nasıl üzebilirim ya?
Arkadaşlar bu adamın varlığıyla sevinmeniz lazım değil mi ya?
Abartmayalım.
Hayır öyle ondan değil ya. Varlığıyla derken yani sonuçta seni Rotmir'den veya Buse'den önce sevmediler mi? E, sevdiler. E, ilişkisini de bırakın adam yaşasın ya. Siz her şeye karışınca işler daha sarpa sarmaz mı sanki?
Burada katılıyorum arkadaşlar.
Detayları bilmiyorsunuz, içeriği bilmiyorsunuz. Boş verin, keyfinize bakın sadece ya.
Sanki biz çok enerjiyiz. Ben okuyorum arkadaşlar. Benim ortalamam üç ya. Ben vallahi çalışkan bir çocuğum. Siz bunu bak hiç bu arada tipim şey değil. Çalışkan bir çocuğa benzemem ama harbi çalışkanım. Mert de şaşırmıştı.
Evet.
Oğlum üç senede okulu bitiriyorum lan. Tamam yaşım yirmi beş olabilir de biraz çift dikiş gidiyoruz. İkinci üniversitem. Mert seni <laughs> sevmedim git.
Ben sizi çok sevdim.
Mert sus, biz de acı çekiyoruz.
Sizin acı çekesiniz var demek ki.
Bazı insanlar acıdan zevk alıyor. Ya Luka şu Mert'i döv. <laughs> Mert iyi misin?
Allah'a şükür.
Beren Mert'e taktı, kanım dondu. Mert sevme bizi. Mert iyi çocuk. Arkadaşlar hemen bir anket açıyorum.
<laughs> Mert'i seviyor musunuz?
Mert, Mert delet mi değil mi? Bekle yazıyorum. Açamıyorum. Açıyorum. Mert delet mi değil mi? Delet değil. Bakalım kanka.
Ne yapalım?
altı yüz kişi ne diyecek?
Ben zaten hep kaybediyorum. Siyasette de böyleyim. Burada da kaybetmek bize koymaz. Ne diyor Mert?
Kanka yorumları bazen sesli okumamak lazım çünkü arada kansızlar var.
Yani yorumu önce yazılanları içten oku, sonra dışa getirebiliyorsan getir.
İçten oku ha.
Onların hepsini okursan kanka yumruklarsın. Mesela. Mert iyi çocuktu ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara Mert hiç güvenmez ya. Güveniyor musun insanlara?
İnsan sevmem.
<laughs> Mert Twitter'a gel linçleyek. Arkadaşlar adamın Instagram'ı yok diyorum. Ne Twitter'ı? Ama kardeşim her gece uyumadan önce bakar.
Bakar.
Gündeme bakar, yazar bir.
Ya ortam nasıl?
Emir Luka falan.
Aga be.
Mert'i göster. Kanka hemen sigarayı yok eder misin kardeşim? Mert arkadaşlar benim dostum. Oğlum ne güzel çıkıyorum lan buradan.
Fake hesabım da yok. Hiçbir şeyim yok. Mert Antin olacağım.
Mert Twitter'a gelsin, onunla takılacağız, seni eledik.
Eda'yla takılıyorsunuz işte.
Mert Roti ile tanıştı mı? Tanıştı. Tanıştın değil mi? Tanıştın. Abi sakızı iğrenç.
Annem de öyle söylüyor ya. <laughs> Vallahi annem de öyle söylüyor.
Mert Anti. Mert kim? Yakışıklıymış.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar telefon numarasını veriyorum. sıfır beş yüz kırk bir.
Sevdim Eroti'yi. İyi kız.
Ya delet ne demek? Delet, delet yani, anladın mı?
Kötü.
Delet. Sil yani. Sil baştan. Mert
Mert sevdim seni, kanım dondu. Kötü bir şey değil mi o?
Kanka onun kanı pasa donuyor ya. Kanım süblimleşti. Kanım dondurma oldu.
Mert yengeci oldu. Ben Lukacıyım arkadaşlar.
Yen, yen... <laughs> Mert TikTok açmış işte.
Linçleyin işte burada. Basın linci.
Hoş geldin güneşlendik. Delet. Anketin sonuçlarını merak ediyorum bu arada.
Arkadaşlar başınız kopmamıştır ya.
Mert Fan Club başkanı olmak ister misin?
Allah razı olsun. Siz o işi iyi yapıyorsunuz.
Oğlum ben harbi tırnaksızım. Baksana tırnaklarım.
Ben bu arada hep bakıyorum sizin hep başınız kopuyor.
Ya oğlum yok, güzel şeylerde de başı kopuyor. Bunlar bir şey.
Ha, bence bağımlılık yaratmış sizde baş kopma işi. Seviyorsunuz yani. Zevk alıyor olabilirsiniz bu işten.
Ne okuyorsun? Mert siyaset okuyor arkadaşlar.
Aynen.
Mert Burcu'm ne? Yaysın değil mi kanka sen?
Yay yay.
Yükselenin ne? Saat kaçta doğdun?
Bilmiyorum, onu da bilmiyorum. Annem de bilmiyor.
<laughs> Benim hayatı takmışlık seviyesi bu kadar işte arkadaşlar. Gerçekten Mert kadar olabilsem.
Mert severek ayrılma saçma değil mi? Yani olmuyorsa bir şeyler olmuyordur. Doğru zamanda bitirmezsen daha çirkin olmaz mı?
Ecem teşekkür ederim.